Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Seyir Defteri kanalımda bir videosuyla tekrar karşınızdayım. Ben Eren. Bugün videomda başlıktan da gördüğünüz üzere Survival Games atıyoruz. Hemen hızlı başladım. Neredesin Berke? Berke ve Turan var yanında.
Aa, arkandayım. Gel hadi.
Neredesin lan? Tamam gel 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 buradan gel. Gel lan gel.
Turan kes onu.
Turan, Turan gel.
Oba.
Aa.
Gelin beyler gelin. Berke sen
İkinize kılıç, ikinize kılıç yola.
Gelin gelin atma. Yola niye atıyorsun? Abi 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 abi.
Ben aldım.
Dur. Alıyorum adamı, dur.
Abi.
Seni aldım.
Abi ya.
Evet. Erencan'ı kaybettik.
Çok ses var, seslerinizi kıssanıza.
Turan K okum yayın var mı?
Arkadaşlar çabuk öldüm ama videoyu bitirmeyeceğim tabii ki, ben şeyleri izleyeceğim.
Hmm, okum.
Turanları izleyeceğim. Turan neredesin?
Şunları alayım.
Teleporter player.
Kim? Turan set gel gel şuradaki chestleri alalım.
Belki şurada.
Hop. Turan yay buldum mu hala?
Burası. Hayır.
Kanka ben nasıl çıkıyorum şimdi?
Bulamadım.
Gerçekten.
Dört yere var.
Hop. Ben burayı biliyorum ya. İyi oynuyorum burada. Da.
Bayağı güzel oynuyorum ben.
Çok güzel oldu.
Adamsınız. Erencan.
Ha.
Baban ne yapıyor?
İşte ne yapsın?
<laughs> Ya bak. Turan bana yay bul.
Kanka beyler iki tane chest var içeride. Hatta üç. Aa bu orta mı lan burada? beş altı tane chest var.
Biz buluruz chestleri, sen merak etme.
Aldınız mı?
Turan beraber gidelim.
Oğlum burada bir sürü chest var. Görüyor musun?
Tamam, ben de girdim.
Bak burada bir sürü chest var içeride.
Biz biliriz. Sen sus.
Çıkamadık, çıkamadık oraya, çıkamadık. Biliyoruz, çıkamadık lan.
Oha lan çıksanız oraya. <laughs>
Turan. Elmas Bolt.
Adam var. Of, tek attım herife. Of.
Adam geliyor.
Bir geçirmişim adama.
Kanka bak çıkılan yer varmış bak.
Nerede?
Şeyden o kırmızı yerin orada.
Kanka.
Hı?
Enchant, enchantment'la havuç buldum.
Yemeğin var mı? Oha, yemeğin var mı?
Bak gel be. Gel. Ne oluyor merak ettim.
Geldim.
Adam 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 adam
Adam adam adam.
Allah'ını.
adam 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 adam.
Yapacağın şakaya tüküreyim.
Treyo. Treyo hadi beyler alın. Evet helalsin helal.
Kestim. Çok fenayım.
Yay al sana, yay var.
Hack dedi kanka.
Tamam gel şuraya çıkalım.
<laughs> Kanka hack dedi. Makro makroyu şey yaparsanız tabi.
Ya git.
Ya yok, ben makroyu kapattım ya.
Ben de kapattım.
Sildim hatta ben.
Aynen. Ben silmedim de kapalı yani. Şaka yapmıyorum.
Kanka yay var istiyorsan, bulduysan.
Oha o ne kadar item, item ne kadar item çıkarmış.
Bende var. Turan adam var mı? Adam ok atıyor.
Evet adam adam ben.
Adam ok atıyor. Ben atıyorum. Ben adamım.
Turan bak yapacağın şakaya ya. Şaka zamanı mı şimdi ya? Burada adamları öldürüyorsun.
Ben adamı öldürmeye gidiyorum. Sen orada duruyorsun. Bir
Şey ben
Abi bir şey söyleyeyim.
duruyorsun.
Biz şimdi bitmesi altı dakika var. altı dakika bekleyeceğiz mi?
Yok. Biz dağıtacağız burayı oğlum.
biz dağıtacağız oğlum.
Kanka bana ok attı yalnız biliyor musun?
Olamaz mı?
Olamaz çünkü beni görmüyorsun.
Turan.
Uf.
Adama hiç
Abi havada Katniss attım herife.
Helal.
havada hiç at. Hadi beyler çabuk bitirin de.
Yatta chest var hayvan gibi.
Aynen.
kırk bir tane pişmiş patatesim var.
Uva.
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 Ve.
Anladım.
Turan neredesin? Ha gördüm.
Şimdi adam bulum, adam bulmamız lazım.
Tamam.
Kanka adam kanka.
Hani? Ya. Yapacağın şaka.
Ben duruyorum ya karşısında.
Erencan. Baban ne yapıyor?
İşte okuyor ne yapsın?
Hı, otuz bir.
Evet.
Erencan seni döverim.
Düzgün konuş benimle. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Bak e Turan.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Ama bak.
Sana havada Katniss çakarım. Ha şurada adam var. Şuradaki ağaçta. Şaka yapmıyorum.
Tamam. Ben de yapmıyorum, gördüm.
Hmm.
Optifine var, ben bakayım.
İkimiz eksik.
Adamın demir seti var.
Biliyorum bizim de var.
Biz de Optifine'la şey yapıyoruz. C T R L'ye basıp yakınlaştırıyoruz.
Katniss.
Aa adam buraya kaçmış lan.
Adam beni kesecek. Hayır.
Abi
Olmaz.
Ha.
Hayır.
takıldım.
Aman
Oklara takıldım.
Havalara düştü. <laughs>
ağzına ya Turan.
Gördüm seni, görmedi yalnız ha.
Abi o çıkabilirsin.
Kanka çıkamaz.
Adam geliyor.
Çıkamaz.
Geliyor. Kaybettik.
Çıkarım.
Çıkamaz. Aa çıkarsın.
Adam küçük.
Helalsin. Oley.
Oba.
Oley.
Helal. Orada beni tek bırakmasaydın.
Oğlum ağlara takıldı, bilerek bıraktı çocuk.
Özür dilerim. Tamam özür dilerim.
Tamam.
Boş aldım onu siliyorum.
Bakayım ben adam bulayım.
Boş aldım.
Adam gelirse söyleyeyim.
Boş boş.
Ben adamları görebiliyorum.
Nasıl görüyorsun?
F üç F üç F üç yapıyor. Orada yenilenince adamları görüyor bak sayesinde.
Biliyorum. Adamların ikisi team. Iron. Ee, birisinde hem diamond hem chestplate ayakkabı var.
Bunu nereden biliyorsun lan? Oha.
Adamların yanına gittim.
Ha ha şey sen ölmüştün değil mi falan. Kanka adamlar güçlü.
Dennet'te şey var işte.
Ben daha güçlüyüm.
Diamond chestplate.
Benim
Emin misin? Diamond chestplate. Diamond ayakkabı.
benim alevden çehreli şeyim var. Havucum var.
Şeyin var anladım.
Onu diyeceğim.
Şeyin var.
Evet o da var ama <laughs> havuç.
Eşli mi? Alevli mi?
Erencan. Erencan. Baban ne yapıyor?
Ne yapsın?
Selam söyle.
Oo, oo.
Kuru kafalar.
Bak ne dedim ben sana?
Bunlar alevden çehreyi şey der.
Nerede adamlar gördün mü?
<laughs>
Ay adamlar ne kadar da güçlü değil mi?
Bunlar ne kadar güçlü kardeşler böyle.
Ne kadar da güçlü değil mi?
Turan madene gir, madene madene.
Obale o nasıl attı lan?
Turan gelmiyorlar, madene girsene.
Hayır oğlum, ben onlarla oklaşacağım. Hayvan gibi okum var.
Tamam şimdi video kaç dakika bakayım. Bak bir el, bir el kaç dakika? Bir el altı dakika olmuş daha.
Bence ben bunları dağıtırım.
Hiç sanmıyorum.
Sen bir el daha atalım ikisini ya. altı altı on iki.
Aynen bir el daha atalım son. Yok ben üçe iki el daha atalım.
Oğlum iki el atamayız, on sekiz dakika video mu olur?
Olur tabi lan.
Ben sıkıldım bak, ben kendi videomu izlemekten sıkıldım o kadar.
Mal. Zaten <laughs> hadi neyse.
Gidiyorum.
yirmi dakika video lan. Ne olacak?
Aha geldi adamlar. Haydi haydi haydi.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oha!
Kanka kaç kaç kaç.
Allah.
Turan'a bir kaynamışlar.
Gitme işte, en azından bir şeyler yaparsın. Aha. Kanka tam on saniye kalaydı değil. Gitme işte, en azından bir şeyler yaparsın. Gitme işte, en azından bir şeyler yaparsın. Evet tekrardan geldik, bu sefer kazanıyoruz beyler. Beyler ayrılmayın.
Abine saygılı ol.
Kerkene ayı.
Bu arada arkadaşlar ben Erencan'dan bir yaş büyüğüm. Abisi sayılırım.
Asiktir. Beyler çabuk çabuk çabuk.
Ama bana abi demiyor. La, dislike atın lan ona.
Oha taş kılıç şey taş kılıç diyorum, stone. Şey stone diyorum ya. Ne o? Tahta. Ateş, odun, tahta. Neredesin lan sen?
Naltalla. Arkandayım.
Dört element.
Beyler gelin.
Naltalla.
Beyler gelin gelin gelin.
Naltalla.
Naltalanı.
Kessenize lan onu. Şunu. Adam resmen.
Ha, şey yok şey. Ağaç ağaç şimdi.
Aa. Aa adam bana bir vurdu.
Lan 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 adam.
Abi.
Ya ben çıktım ya.
Aha kaç. Kaç.
Abi adamı görmedim ben.
Anam abi büyüksün.
Kaçın abi, kaçın.
Berke neredesin?
Kaçın.
Kanka ben şey, şey görmüşümdür. Arkana ortadayım. Bak bak.
Kanka.
Gel.
Kanka dur adam.
Kılıç var mı? Adam geliyor. Adam geliyor.
Çok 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 çok.
Abi yahu.
Korktum.
Adamlar hackleri açıyor açıyor geliyor ya.
Diablo çık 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 çık. Çık çık, hiç uğraşamayacağım.
İki tane golden apple.
Oo, çok güzel. Ne kadar da güzel.
Keşke benim olsa.
Ne kadar da artist bir çocuk.
Çok.
Ya yine öldüm ben abi ya.
Erencan izliyor musun beni? Kesin videoyu durdurdu falan.
Yok oğlum seni durdurdum. Neredesin oğlum sen?
Aha! This my shit! Kesiyorum.
Hadi helal. Hadi hadi hadi.
Kesiyorum. Kestim.
Helalsin sen taşak yiyen pezevengin oğlu.
Kesemedim.
Öldür lan, öldür, suya girdi.
Kesemedim.
Ender Pearl atıyor.
Kaçtı.
Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl atıyor. En attı.
Atsın.
O çatıya attı, düştü, öldü salak ya.
Nereye gitti? Salak.
<laughs> Kan git itemlarını al.
Beyin fakiri. Itemlarına çöktüm.
Yes.
Tamam, adam geliyor mu baksana.
This my fate. Bak yedi, yedi minüte senin bekleyeceğiz şimdi biz.
Oltaya attım. Kesiyorum. Kesiyorum. Kaçma lan. Kaçma.
Hadi bakalım şimdi belki izliyoruz seni belki.
Hayır. Küt. Çok fena.
Abi çok kasıyor böyle. Oynarken de kasıyor, şey yaparken de kasıyor spawn'ı çekince.
Yapılı yiyemedim.
Fight. Oha duvar, oha duvar, oha çok güzel oldu.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? iki vs bir kaynamayın.
Helal, bekle bekle, azıcık kaç, azıcık kaç. Azıcık kaç, tamam. Alırsın onu, alırsın. Bir daha vur, ölür, tamam, helalsin işte, bu kadar. Bu kadarsın ya.
Çok fenayım. Evet, videoyu bitirebilirsin.
Hmm. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu like, likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.